Vücut geliştirmeye başlıyor.
Evet canlar, bugün incecik kaldık ama vücut geliştirerek herkesten daha güçlü olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Dostum gördüğün üzere bu adam biziz. Bak görüyor musun? Yazık. Hiçbir şey yok, incecik, koşamıyor bile. Ama diyor ki oyun hadi geç dostum diyor. Senin diyor burada vücut geliştirmen lazım diyor. Biceps curl yapıyoruz böyle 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 dumbbell kaldırarak daha çok para. Hem de dokunarak seri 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 yapabiliyoruz dostum. Ha güzel.
Oo. Aa, bizden bir tane daha çıktı.
Aynen. Güzel dostum, hem de onlar seri seri dokunuyor şu an.
Bu ne yapıyor?
Sanki biz dokunuyormuşuz gibi oyun bize şey verdi, güçlendirme verdi dostum bak.
Hadi şunu anladım da şu ne yapıyor arkadaş?
O sırt hareketi ya, sırtı güçlendiriyor. Dumbbell şey press. Güçlendiriyor.
Bumblebee. <laughs>
Aynen. Bu ne? Ha, boks yapabilirsin diyor.
Şimdi değil. Çok çok cılız.
Burada da ikinci bir parkur açtık canlar. Şey parkur demeyeyim daha doğrusu, güçlendirmeye. Neyse, auto click'imiz varken şu hazır yapa dursun bu arada. Güzel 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 güzel.
Çok iyi.
Hem de seviye altıya kadar ilerledik. Bence güzel seviyedeyiz bak, ama görüyorsun değil mi?
Harikayız, harikayız.
Neyse süremiz bitti, çıkabilirsin dostum. Şimdi boks yapacağız bak. İnanılmaz güçlendik bak. Çok da güçlenememişiz.
Yani işte beş dakikalık süre bunu gerektiriyor.
<laughs> Şimdi boks yapacağız canlar, gel.
Yapma, yapma.
Bizim canımız atağımız kaç acaba? Ben yeneriz diye düşünüyorum ya.
Hey.
Abi biz daha güçlüyüz dostum bak. Sen kimle çarpıyorsun? Hı? Hı? Alsana.
Tamam yeter, adam öldü.
Bu, hare bu hareketlerle zaten yenemeseydik ayıptı bize.
Yeter.
sekiz yüz elli para kazandık ya. Canlar inanılmaz iyi seviyedeyiz. Ben mükemmel olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi gidelim biraz bacak kaslarımızı güçlendirelim. Koş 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 koş.
Dön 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 dön.
Aa, burada ne yarışması var? Tokat yarışması. Ona girmiyor. Ona sonra gireriz dostum. Bir dakika.
Aynen bu, burada biraz ayak yapalım.
Burada ayaklarımızı squat yapıyoruz burada.
Çünkü neden?
Hmm.
Hızlanamıyoruz.
Dumbbell squat yapıyoruz. Ellerimizde dumbbell var. Bacak kaslarımızı güçlendiriyoruz. Bak görüyor musun?
Ay ya.
Oh. Hem de hızlı gidebiliyoruz güçlendirince.
Ay ya.
Dur şuraya basayım da seri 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 güçlendir.
Ay. Wing, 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 wing.
<laughs>
Ne ter attın be.
Ne açtık? Yeni bölge açtık. Bu çok güzel.
Bence izlersen açarsın diyor.
Ya izleriz de canlar, yeni bölge açalım da yani sonuçta. Güzel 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 güzel.
Wing, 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 wing.
Dumbbell squat yaparken canlar buradan biraz daha biraz daha biraz daha seri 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 bak para da artıyor. Güçlendirdikçe para da artıyor dostum.
Evet.
otuz üç otuz üç gelmeye başladı ama şu yan tarafı da açabilsek keşke ya. Açtık mı? He, para ister misin diyor. Teşekkür ederim dostum, ekstra paraya gerek yok. Biz kendi gücümüzle. Ama farkında mısın, adam bir üçgenleşmeye başladı.
Evet, bir gelişti.
Daha da böyle güçlenmeye başladı.
Daha bir cılızdı.
Süper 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 süper.
Şimdi çok iyi.
İnanılmaz iyi seviyedeyiz ya. İnanılmaz iyi seviyedeyiz. Öyle, seri, hala bırakmak yok. Seri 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 seri.
Yay.
<laughs>
Bak kocaman olmuşlar, hala dumbbell kaldırıyor.
Ya olsun dostum, güzel seviyedeyiz bence. Yeni egzersiz gelecek birazdan.
Ya bizim için değil zaten. Adamlar sarısı görünüyor sadece.
Ha, adamlar mı kaldırıyor?
Adamın sarısı görünüyor sadece.
<laughs> Dumbbell'ı gözüküyor sadece.
Bak.
Yeni egzersiz açabildik. Adam dediğin gibi hala da çalışma, ev kadar olmuşsun dostum sen. Ben şu tokat yarışmasına bakmak istiyorum. Neymiş canlar?
Biz daha küçücüğüz.
Çok da küçük değiliz bence, güzel yerleştik.
Oo. Azıcık büyüdük.
Azıcık da olsa büyüdük yani dostum. Koş koş.
Hey biz geliyoruz. Hey.
Allah'ım burada bir yarışma varmış.
Hey.
Biz bayağı güçlendik ya.
Buna bir girebilir miyiz?
Girebiliyor muyuz?
Hey.
dört yüz seksen canı var. Bizim kaç canımız var? Aa, bizim çokmuş ya. sekiz yüz.
Ay. Ay.
Ya ne oldu dostum? O da bize mi vuracak şimdi?
Vuracak.
Ay canım acıdı.
Ay.
Bu çok saçma bir yarışma. Canlar böyle bir spor olmaz yani ya. Bu spor değil zaten.
Bence de yani bu saçmalık.
Ama diğer insanlara bak. O. Sen öyle hareketler yok.
Aa.
Oyunun kuralında böyle hareketler yok. Sen görürsün şimdi yeşildeyken vurdum.
E, yeşildeyken vuruyoruz da biz hiç zıplayarak vurmuyoruz.
Bu değişik değişik hareketler yapacak bak şimdi. Heh, yapma şöyle garip hareketler. Bizim daha canımızın yarısı.
Kendine gel deyip bir daha vuruyoruz.
<laughs>
<laughs> Kendine gel.
Zıpladık vurduk hem de bak bak dışarıya gitti. Gördün mü?
Wing, you win.
Süper seviyedeyiz canlar. Süper seviye, biraz daha güçlenelim. Sonra haritanın diğer taraflarında yerler var. Oralara gidelim. Güzel. Burada ne yapacağız şimdi? Yeni bir alan açılmıştı. Oraya bakmak istiyorum.
Ya biz yürüyemiyoruz ya. Bizim yürüme hızımız çok yavaş.
Artık çok kaslı, kaslı olduğumuz için yürüyemiyoruz dostum. Burası ne? Ha, bench press.
He.
Burada bench press yapıyoruz.
Baklava yapıyoruz burada.
Hayır, bu göğüs kaslar için dostum.
Tabii işte baklava.
Baklava, evet, karın kasları da olabilir, evet. Güzel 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 güzel.
Bayramdan yeni çıktık.
<laughs> Burada bench press'te görüyorsun değil mi? Nasıl olmuş? Elimizdeki acaba ağırlığı mı arttırsak? Sanki çok hafif bir şey kaldırıyormuşuz gibi hissediyorum.
Yani bir kilo bir kilo mu taşıyor?
Aynen, hafif bir şeyle yapıyormuşsun gibi hissediyorum. Al şu büyük ağırlıkları. Sarı abi versene bir dumbbell'ı bizim kadar.
Aynen, o dumbbell yerine seni kaldırsa daha iyi.
<laughs> Dumbbell bizim kadar zaten dostum dediğin gibi. Ama yeni alanlar niye açamadık acaba ya?
Gidemedik mi acaba? O kadar büyüyemedik mi?
Gidemedik, bilmiyorum dostum. Bence büyüdük de bayağı da bilmiyorum. Yeni alanları açabilmemiz lazımdı. Bu ne oluyor mesela, şu an canımız mı artıyor bunu yapınca? Ay, canımız artıyor.
Bilmiyorum.
Bak üç yüz kırk üç artıyor yavaş yavaş. üç yüz altmış dört oldu. Canlar böyle böyle güçleniyoruz.
Ama kol kaslarımız çok az. elli bir nedir ya?
Ben şurada bir şey var bak, o neymiş, oraya bakmak istiyorum.
Yeah.
Baksana büyüdük de yani, geldiğimizde böyle miydik? Şu an fena seviyede değiliz canlar, daha kendimizi güçlendireceğiz de burada bir alan var.
Gidemiyoruz.
Bu alan ne, onu merak ettim yani. Bu alanda ne yapacağız?
Evet, şurayı açacaktık.
Aynen dostum, gel bakalım.
Ne vardı burada?
Burada ne yapıyorlar? Burada güçlü güçsüzü döver tarzı bir olay yapıyorlar.
Oho.
Reklam izleyerek bu alanı açtık. Bu alanda amaç ne biliyor musun dostum? Güçlülerden kaçacaksın, güçsüzleri yakalayacaksın.
Heh, şunu yakala.
Sen güçsüz müsün? Biz o kadar çalıştık. Ya, ya, ya. Aa, para kazanıyorsun. Ama çok da kazanamıyorsun. otuz üçmüş o, kaç?
Ama hiç gücümüz artmıyor. Keşke dövünce gücümüz artsaydı.
O çok mantıklıymış dostum. Eğer öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Bak sen kimsin cılız ya? Git buradan.
<laughs>
Sadece paramız artıyor. Biz bunu çalışırken de arttırıyorduk ama.
Aynen ya, böyle bir değişik alan yapmışlar.
yedi. Gel buraya ay kırk dört.
Bu kırk dört mesela bizi dövünce ne oluyor? Ya da şöyle altmışlık dövsün. Dayak yiyeceksen güçlüden dayak yiyeceksin.
Güçlü birinden dayak.
Dayak yediğimizde canım şöyle güzel bir dayak istiyor abi.
Hey. Baksana. Ey böyle küçük çocuklar bulaşır ya.
<laughs> Ama kaçıyor. Beni dövemedi.
Ey ay ay ay.
Tüm güçlerim gitti mi acaba? O çok kötü olur canlar, tüm güçlerim gittiyse. Hmm. Kaybettik. Ha, tekrar istersen girebiliyorsun.
Yok.
Ben biraz güçleneceğim ya. Buralarda canlar yaptığım hareketlerde kaç para geliyor ona bakacağım mesela.
Bir de ikişer ikişer yaptık hadi.
Bak on sekiz on buradan az geliyor. Burada az geliyor ama diğer taraflarda daha çok geliyordu.
Ama gelişmiyor muyuz?
Bir dakika onlara bir bakalım canlar. Burada kaç geliyor?
Kol kasımız gelişiyordu burada.
Aa evet, o da önemli. Bak burada kaç kaç geliyor? Burada yüz otuz iki yüz otuz iki geliyor. Burada ama para az geliyor.
Buraya gelince kaç lira? <laughs>
Burada bak para biriktirip diğer tarafa gidip oraların güçlendirmelerini alabiliriz. Mesela öyle olabilir. Çünkü az para geliyor. Burada kaç geliyor?
Burada kaç lira geliyor?
Burada iki yüz iki yüz geliyor dostum. Baksana seri seri. Ha burada şöyle bir şey yapabilirsin. Burada para kazanırsın.
Orada harcarsın.
Oo, orada harcarsın. Bas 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 bas.
Yani Almanya'da kazanıp Türkiye'de harcadıkları gibi.
Yani öyle de düşünebilirsin dostum. <laughs> Ama burada da güçlendirdiğin zaman bak üç yüz üç yüz gelmeye başladı. Bench press'de şov yaptık.
E sen parayı da
Aa, yeni alan açıldı. Gidelim orada hemen birazcık da kas yapalım. Burada biraz para biriktirelim. Harcama parayı, harcama parayı.
kış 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 kış. E sen harcadın burada her şeyi.
Süper dostum. Ama harcayabildiğim için artık çok para geliyor. Birazcık biriktireceğim. Bak yirmi k parayla gidiyorum oraya. Dediğin gibi Almanya'da yirmi bin dolarla Türkiye'ye gelince zengin olduğun gibi biz de buradan kalkacağız. Oraya çok parayla gideceğiz.
Hadi bakalım kalk.
Gidelim dostum.
Bir büyüsün.
Hop, burada çok parayla gideceğiz.
Ey.
Güzel büyüdük ya. Güzel irileş, ire, şey, irileştik. Ne yaptım o kadar irile söyleyemedim.
O kadar söyleyemiyoruz.
Hepsini bas dostum.
Öbürü?
Squat'a. O zaten iyiydi. Gücü. Tamam, istemiyorum bunu.
No thanks.
Bak görüyor musun? Aa, burada artık daha iyi para gelmeye başladı. Dediğin gibi iki, iki tane olanı güçlendirdiğimiz için seri seri güzel para geliyor.
Artık bacaklarımız da kalınlaşıyor.
Bacaklarımız da kalınlaşıyor ve hızımız artıyor. Bu çok önemliymiş. Seri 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 dostum.
Ben bir saattir söylemiyorum.
Buradan da mesela burada da para biriktirip şeye gidebiliriz. Yan tarafa gidip kol kaslarımızı güçlendiririz. O tokat oyununda tek tokatla yenebiliriz.
Tek tokat.
Bunu bir deneyelim canlar.
Çak.
Şurada mesela yirmi k para yapacağım. Diğer tarafa gideceğim. Kol kaslarımı güçlendirebiliyor muyum ona bakacağım. Güzel, burada yirmi k para yaptık dostum. Gel bir yan tarafa. Daha da güçlendik bak.
Birleşin.
Biz bayağı irileştik ama ilk başta böyle değildik dostum. Burada biraz kol kası basacağım.
Mini minnacık küçücük tük.
Biraz buna, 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 biraz buna. Hah, bitti.
Yine doksan sekiz doksan dört falan veriyor yani.
Ama biraz önce on on iki falan veriyordu. Yine bayağı arttı diğerine göre.
Yani öbür tarafta biriktirip burada harcayalım. O daha mantıklı.
Kesinlikle kesinlikle ama kol kaslarımız baksana, kol kaslarımız inanılmaz gelişti dostum.
Çünkü çaba sarf ediyoruz.
Biraz önce elli idi, iki yüz oldu. Şimdi tokat oyununa gidebiliriz canlar.
Hey.
Şöyle inanılmaz inanılmaz güçlendirelim.
Hadi Tokat'a gidelim. Hadi Tokat'a gidelim.
Gidelim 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 gidelim. <laughs> İnanılmaz güçlendirdik.
Ya Tokat'a derken il olan Tokat demiştim ya.
Hat sen espri yapıyorsun.
Sen de anlamıyorsun.
Ben anlamam. Bak bunlar bizden büyüktü, şimdi küçük kaldılar. Nanik. Geldim dostum.
Merhaba, biz geldik.
Şimdi sizi tek hamlede yeneceğim. Sanki bunlar da güçlenmiş gibi ama.
<laughs>
İnşallah güçlenmemişlerdir canlar. Aa onun da ama sekiz yüz canı var.
Ay. Bizim iki K.
Aa, yarı canı gitti, gördün mü?
İşte tek tokatla yapmamız lazım. Biz tokat yemeyeceğiz. Atacağız.
Ha, hiç yemeden diyorsun. Tam ortaya tutturursam yendim. Bak ooo.
Geliyor. Şöyle yapıyorum diyorum. <laughs>
<laughs> Canlar bilmiyorum, kas geliştirme oyunu bence güzeldi. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.